Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuluçka sorunlarıyla alakalı, yavru alırken başımıza gelebilecek potansiyel problemlerle alakalı bir video çekmek istiyorum. Şimdi burada bir grey yavrumuz var. Ve fark ettiğiniz gibi sol gözü kısık ve kapalı. Şimdi bunun birkaç nedeni olabilir. Ve bunun için ne yapabiliriz? Bu tür yavrularda görebilecek sorunlarda neler yapabiliriz? Şimdi öncelikle bir gözün anormal olduğunu nasıl anlıyoruz? Hem yaşıtlarına hem de diğer gözüne baktığımızda herhangi bir problem gözükmüyor. Yalnızca sol gözünde bir problem var kuşumuzun. Ve kuşumuz birazcık da diğerlerine göre daha fazla ses çıkaran, daha fazla hareketli bir kuş. Yani canının yanma ihtimali olabilir. Şimdi e, bu benim yeni eşe attığım bir takım. İkisini de farklı yerlerden almıştım. Ve eşe attıktan sonra, yavrular çıktıktan sonra üç dört gün sonra kursak mantarı belirtileri göstermeye başladılar ve kursak mantarının olduğunu fark ettim kuşlarda. Yaklaşık on gündür kursak mantarı tedavisi yapıyorum ve bugün son gün e, normal şartlarda. Şimdi e, şöyle kuşumuzu göstereyim. Kursak mantarında kuşun kursağında büyük bir miktarda hava oluyor ve kursakta mama sindirilmesi gerçekten zor oluyor. Şu an bu kuşta da bir miktar gördüğünüz gibi bir miktar hava var. Şimdi böyle durumlarda ne yapıyoruz? Ee, kursak mantarını önleyici mantar ilaçları kullanıyoruz. Bunu veterinerler çok kolay bir şekilde size temin ediyorlar, veriyorlar. Ama bu mantar ilaçlarını bu kadar ufak yavrularda kullandığımızda bazı problemler de karşımıza çıkabiliyor. Neden? Çünkü bu mantar ilacı e, lezyona değdikten sonra olumlu ya da olumsuz, yani pozitif ve negatif olmak üzere tüm bakteriyi orada öldürüyor. Bu yüzden de kuşlarımızın bağışıklık gelişimi duraksamak zorunda kalıyor. Yani bağışıklık gelişimi kuşla birlikte gelişmiyor ve dışarıdan mantar, parazit gibi herhangi bir sorunu kuş çok kolay bir şekilde e, kapabiliyor. Şimdi burada benim gördüğüm kadarıyla kuşun göz üstünde mama kalıntıları var. Yani anne baba zaten tecrübesiz bir anne baba. Yanlışlıkla kuşun ağzına değil de yüzüne kusmuş olabilirler. Bu sayede orası mikrop kapmış olabilir. Ne yapacağız? Ee, ılık bir suyla ya da demlenmiş bir çayla, yani çay demini soğuk bir şekilde bu gözün çevresine uygulayacağız. Çay deminin e, hem antibakteriyel özelliği var hem de sterilletme özelliği var. Bu sayede orayı haft-, e, pardon, günde iki kez e, sildikten sonra kuşumuzun gözünün açılmaya başladığını göreceğiz. Ama mesela şurası kulak kısmı, bakın netliğini görün. Orayı kaçırmamaya çalışın. Kuşu da çok fazla rahatsız etmemeye çalışın bu dönemde. Ve ek olarak kuşuma e, insanlar için de satılan suni gözyaşı damlaları var. Onlardan vermeyi düşünüyorum. Ama bugün bir gariplik fark ettim.
Sabahtan akşama kadar kuşumuzun kursağında mama yok. Yani şimdi şöyle bir durum olmuş olabilir. Çoğu anne baba hislidir ve yaşayamayacak hastalık barındıran kuşları ne yaparlar? Ee, beslemezler, büyütmezler. Şimdi bu tür durumlar da çok önemli. Özellikle sizin müdahale ettiğiniz, üzerine krem ya da damla sıktığınız kuşlar anne baba tarafından fark ediliyor ve böyle bir durumda beslemeyebiliyor. Şimdi kursak boş. Akşama kadar takip edeceğiz. Bakın dolu kursağı göstereyim size. Kursağında ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Bakın dolu kursak şurada böyle mide gibi, çene gibi gözüküyor. Bu boş bir kursak. Akşama kadar takip edeceğiz. Bakalım anne baba eğer mama vermezse bu yavrumuza biz artık mecburen ölmesin diye elle besleyip tekrardan yerine koyacağız. Şimdilik böyle garip bir bakışı var kuşumuzun. Ee, umarım yaşar. İlk defa bu sene e, bir grey yavru doğdu. E, muhtemelen yanındaki kardeşi de grey ya da cinnamon olacak. E, sevinmiştim grey doğdu diye çünkü bende hiç olmuyordu. E, ama böyle bir aksilikle karşılaştık. Umarım yaşar. Ben bir veterinerle de bir e, konuşmak istiyorum bu konuyu. Bir de onunla görüştükten sonra gerekli müdahaleleri yapacağız. Şimdi özellikle burun üstlerine de kontrol ettim ki acaba göz kanallarında bir sıkıntı olabilir mi diye. Ama burun delikleri aynı, açık ve kızarıklık yok. Kuşumuzun muhtemelen gözlerinde bir tıkanıklık oldu. E, mamanın yanlış kusulmasıyla alakalı. Acemi kuşlarda görülebiliyor. Şimdi orayı temizleyeceğiz güzel bir şekilde. Ee, daha sonra kuşumuzu rahat bir şekilde bırakacağız oradan. Birazcık da susamış bakın. Niye susamış? Zaten beslememişler yavruyu, o yüzden. Bir gün mühlet veriyorum ben. Bir gün içinde beslerse ee, dokunmayacağım. Ama beslemezse mecburen el atmak zorunda kalacaksın. Bakın diğer yavrular da normal yavru e, kondisyonuna göre şeyler, e, cansızlar, hareketsizler. Çünkü dediğim gibi bu mantar ilacının yan etkisi bu. Kuşların gelişimlerini büyük kuşlarda bile maalesef duraksatıyor. Ne yapacağız? Şimdi üç gün boyunca probiyotik yükleneceğiz kuşlarımıza ve daha sonraki dönemde de bir hafta boyunca bağışıklığını güçlendirici bazı e, ek takviyeler vereceğiz. Güzel mamalar vereceğiz. Evet arkadaşlar, maalesef korktuğum oldu. Yavrumuzun gözündeki problemi giderebildim. Güzel haber bu. Ama ya ben bu müdahaleyi yapmak zorunda olduğum için anne baba huylandı ya da gerçekten bu yavruda bir hastalık hissettiği için anne baba bunun yaşayamayacağını düşündüğü için bu yavrunun beslenmesini durdurdu. Diğer üç yavruyu çok güzel bir şekilde beslerken bu yavruyu bir gün boyunca tamamen aç bıraktılar.
Ben tabii altı saatte bir sadece su desteği yaptım bu süreçte. Bekledim onun beslemesini. Ama beslemeyince artık iş başa düştü. Dün akşam bir kere elle besledim ama elle beslemeyi de kabul etmiyor ilginç olarak. Yani yavrular normalde elle beslemede ağızlarını açarlar ve isterler. Bu kuşumuzun ağzına şırıngayı götürdüğüm anda ağzını kaskatı kesiyor. O yüzden biraz zorlanıyorum ona mama verirken. Şöyle değişik bir aparat var. Bakın göstereceğim size. Kanca gibi. Ufak bir aparat bu. Şırıngaya takılıyor. Şu şekilde sokup kursaktan beslemeye çalışacağım. Nispeten sulu bir mama yaptım. Çünkü daha ufak bir kuş. Sulu ve sıcak bir mama yaptım. Şimdi bakalım beraber besleyelim. Umarım ee, kabul eder bu sefer. Şimdi ilk olarak normal deneyeceğiz. Alabilirse kendi yemesini istiyorum. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel, gel kuzum. Gel ye artık hadi. Heh. Oo süper. Yiyor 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 yiyor. Yiyor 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 yiyor. Tamam, zorla beslemeye gerek kalmadı. Bakın. Bakın bakın yiyor. Aferin lan sana eşşoğlu eşek. Demek ki dün halsizlikten ötürü açamıyormuş ağzını. Aferin lan sana. Oğlum bak, yaşamak istersen yaşarsın. Bu tamamen senin elinde. Aferin. Ben elimden geleni yapacağım. Ama lütfen sen de koy verme kendini, tamam mı? Biraz mücadele edersen ben sana çok iyi bakacağım. Merak etme. Ne istiyorsan o. Ne gerekiyorsa vereceğiz. Biraz zorlanıyor. Yani gel kuzum. Gel aslanım benim. Aslan yavrum benim. Al bakalım. Al bakalım kırma abiyi. Kırma abini, kırma abini. Hadi. Hadi ye. Şu an yemiyor. Şu an yemeye başladı mı? Ağzında tutuyor. Ye bakalım. Aferin. Yavaş yavaş, tamam, benim acelem yok. Senin de yok. Bizi izleyenlerin de acelesi yok. Şöyle dediler. Sen yeter ki büyü. Kocaman adam ol, tamam mı? Tamam mı bıcırık? Yavaş yavaş besleyelim seni. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Umarım, umarım seni yaşatabiliriz. Yani bu tarz kuşlara aslında ben çok fazla müdahale etmiyorum arkadaşlar. Anne baba bakmıyorsa vardır bir bildiği diyorum ama gerçekten kıyamadım. Çok masum bir kuş. Yani bırakmak canilik olacaktı. <laughs> Müdahale etmek de doğru değil. Çünkü eğer bir hastalığı varsa birazcık büyüyünce ölecek mecburen. Gelişim bozukluğuna bağlı olarak. Ama biz elimizden geleni yapacağız. Şu an mama istemiyor. Şu an yaramazlık istiyor. Bak görüyor musunuz? Hiçbir şey de yemedi. Yani sabaha kadar bu yetmez ona. Mecburen yine sokacağız kursağa herhalde. Öyle gözüküyor. Biraz daha deneyelim. Hadi. Hadi ye paşam.
En azından bir beş milim falan yemesi lazım. Çünkü çok güçsüz kaldı. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten kursağa doğru indireceğiz artık aparatı. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Aç oğlum. Aç oğlum. Aç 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 aç. Çok riskli bir hareket bu arada. Hmm. İn, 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 in. Tamam. Kursakta. Bak basacağım kursağa, izleyin. Nasıl oluyor bak. Baş parmağımın altında hemen. Kursağı takip edin. Bakın nasıl şişiyor bakın. Yavaş yavaş vereceğiz. Tamam, doydun mu? Biraz daha. Biraz daha paşam. Biraz daha. Bu sana yetmez. Sabaha çıkartamazsın bununla. Hadi. Hadi biraz daha gayret. Aferin sana. Aferin sana. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Yavaş yavaş tamam. Biraz masaj yapalım sana bak. Oh bak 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 burada mama. <laughs> Buradan aşağı doğru in. İn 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 in. Ee. Bak nasıl oldu bak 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 kursak nasıl oldu bak. Göster abilerine ablalarına. Ben büyüyeceğim de. Ben hastalığımı yeneceğim de. Hı? Sana maşallah desinler. Güzel enerjilerini yollasınlar. Dualarını okusunlar oradan doğru sana. Bak bak bak. Garibana bak bak. İyi. Ses çıkarması iyiye işaret. Kıyamam ya. Yazık ya. Şuna bakar mısınız? Şu yakın alayım bari. Bak bak. Vallahi yazık ya. Bu üretim çok zor bir iş arkadaşlar. Hem vicdani yükü çok. Hem karşılaşacağınız sorunlar çok. Tabii bu tarz şeyler e, maalesef bizim elimizde olmayan şeyler. Allah'ın verdiği bir imtihan diyeceğiz artık bu kuşumuz için. Ne yapalım? Ben elimden geleni yapıyorum tabii. Biraz büyüdüğünde belki varsa bir hastalığı ortaya çıkarsa o zaman tedavisini de yaparız. Şimdilik vücudunda büyük bir enerji açığı var. Onu elektrolitlerle, mamaların içine koyduğumuz takviyelerle çözmeye çalışacağız. Aç bırakmayacağız. Takibe devam. İnşallah iyi olacaksın bıdırık.